Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda unicornlu bardak altlığı yapacağız. Başlayalım. Beyazlı ördüm ben zeminle. Ortaya sihirli halka yapıyoruz. Yani ortanın sımsıkı olması lazım. Hiç delik olmaması için zincir çekmedim. Bu şekilde bir tane, yani şu şekilde bağladıktan sonra e, direkt içine sekiz tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz taneden sonra zemindeki ipi sımsıkı çekiyorum. En baştaki ilmeği kapatıyoruz. Aynı yere bir daha sık iğne yapıyorum. Her ilmeğe iki tane sık iğne yapıyorum. iki, bir, iki. Bu sıra e, hep artırma olacak. Her ilmeğe e, iki tane sık iğne yapıyorum. Ama daha sonraları e, yani göz kararı artırıyorum. Herhangi bir ölçüsü, kuralı yok. Buraya da iki tane yapalım. E, bu modelde böyle bittiği yerde kapatmıyorum da spiral gibi sürekli dönüyorum. E, bittiğinde bir tık e, yukarısı böyle bitince e, hafif meyilli gibi bitiyor, kapanıyor, bitiyor. Yani yüksek bitiyor. Yani şu şekilde yüksek bitiyor. Ama zaten süsleyeceğimiz için oralar hiç fark etmeyecek. Şimdi devam ediyoruz. Yine aynı yere ara ara artırmalar yapacağız. İki kere batarak. Şu anda mesela üç tane tek. Şimdi iki kere aynı yere batırdım. Yani hafif dönmesini fark ettiğiniz yerlerde iki kere aynı yere batmanız yeterli olacaktır. Şu şekilde.
Yani bunda bir hem böyle belirli bir sayı yok. Sadece ilk sırada bir direkt iki ikişer ikişer artırıyorum. Daha sonra e, büyüyene kadar öreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi son sıraya geldim. Bunun son sırasında hiç artırma yapmadan kontür çekermiş gibi tek sıra halinde sık iğne yapıyoruz. İçerilerde ara ara hep artırmıştık. Ama son sırasında hiç artırma yapmıyoruz. Hem düzgün görünümünü sağlıyor, kontür çekmiş gibi de görünüyor. Hem bittiği için zaten artırmaya da gerek yok. Şimdi kulaklarını yapmaya başlayacağız. Ortaya sihirli halkadan yapıyoruz. Bir tane şöyle zincir çektim. Ee, içine beş tane sık iğne yapacağız. bir, iki oldu. üç, dört, beş. beş tane yapınca bu alttaki ipi çekiyoruz. İlk ilmeğe sık iğne ile kapattık. Tekrar aynı yere bir tane daha yaptık. Yine bu sırada da yine ikişer tane artırıyoruz. Aynı ilmeğe iki tane. bir, iki sık iğne yaptık. bir, iki, bir, iki. Bu örgüde e, bitiş yerine kapatıp yeniden bir süre çıkma gibi bir şey yapmıyoruz. E, spiral gibi sürekli yuvarlak yuvarlak, yani hiç bitiş yeri e, düşünmeden e, sürekli spiral gibi öreceğiz. Bu yuvarlağı örmeye devam ediyoruz. E, hep aynı şekilde gidecek. Ara ara artırarak büyüteceğiz. Bunun gibi iki tane olacak. Bunlar kulakları. Mezurayla da ölçerek vereyim. beş santim ördüm. Bu unicorn'un e, bu da büyük yuvarlağı. Bardak altı olacak kısmında benimkisi de dokuz buçuk santim oldu ama sizler yani on santimde yapabilirsiniz. Şimdi bu kulakların içine sarı bir parça öreceğiz. Onu da başlayalım.
sekiz tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Üzerine alıyorum. Dördüncüye bir trabzan ördüm. iki, üç, dört, beş. beş tane trabzan ördük. Burada ipimi iyice uzatıyorum. Uzatıp en baştaki ilmeğe, yani böyle kasmasın da örgüyü, dümdüz dursun. Hatta şöyle dibinden ipini tutabilirsiniz. En baştaki ilmeğe birinci trabzanın başına sık iğne ile kapatıyoruz. Bu şekilde üstte iki, altta da bir ip oldu böyle uzun. Bu altta kalacak, üstte, üstte kalacak iki tanesi. Tekrar kenara iki zincir çekiyorum. Yine buraya beş tane trabzan öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Aynısını bir daha yapacağız bu uzatmanın. Tekrar böyle uzatıyorum. Uzattım ipi. Şöyle emin olduktan sonra dibini tutuyorum ipin. En baştaki ilmeğe tekrardan sık iğne ile kapatıyorum. İki sıra trabzan oldu. Bir, iki sıra trabzan oldu. Şimdi üç zincir çektik. Üzerine aldım. Burada kapatmadan ilmekleri topluyorum. üç, dört tane topladım. Bir de elimde baştaki var, yani zincirle beraber. Hepsini bir çekip dolgu gibi kapattık. Burada kesiyoruz. Bundan iki tane hazırlıyoruz. Yani iki kulak vardı. Kulağın böyle içine yapıştıracağız. Şimdi boynuzunu öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektik. Bir tane zinciri atlıyorum. O kenar zinciri zaten dönmek için çektim. Sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğne yaptık. Bir zincirle dönüyoruz. Tekrar hemen dibindekine sık iğne yapıyoruz. Kesme olmasın diye, yani sayısını tam korumak için dibinden yapacağız. Ee, yine yedi tane sık iğne olacak. üç, dört, beş, altı, yedi. Yine bir zincir çekip dönüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç sıra, üç sıra yedi sık iğne yaptık. Bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane atlayıp ikinciye sık iğne yapıyoruz. Kesiyoruz artık yani. Sonuna kadar sık iğneyi örüyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. Yine bir tane atlayıp ikinciye. Sonuna kadar sık iğneyi yapalım. Yine bir zincir çekip dönüyoruz. Birinciye atlayıp yine ikinciye. Artık bir ilmek kalana kadar bunu yapacağız. Şimdi çiçeklerini yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. İlk zincire kapatıyoruz. bir, iki, iki zincir çekip halkanın içine üç tane trabzan örüyoruz. bir, iki, üç. iki zincir çektik. Tekrar halkanın içine sık iğne ile kapattık. iki zincir çekiyoruz. Tekrar halkanın içine bir, iki, üç tane, üç tane trabzan ördük. iki zincir çekip tekrar halkanın içine sık iğne yaptık. Çiçeğin iki tane kanadı oldu. Tekrar iki tane zincir, üç trabzan, iki, üç trabzan oldu. bir, iki tane zincir, tekrar kapattık.
bir, iki zincir, bir, iki, üç tane trabzan örüp tekrardan iki zincirle aşağı kapatıyoruz. Burada motifimiz bitiyor. Bu şekilde <clears throat> dört tane çiçek hazırlıyoruz. İster hepsini aynı renk yapın. İsterseniz ben böyle iki renk yaptım. İki pembe, iki mavi hazırladım. Şimdi yaprak yapacağız. Yaprak için tabii ki yeşil kullandık. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar küçük bir halka yapıyoruz. Halkamızı hazırladık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Üzerine iki doladım. Halkanın içine bir, iki, üç. üç kere doladım. Halkanın içine bir, iki, üç, dört seferde çıktım bu sefer. iki tane zincir çekip bir tane kiprik gibi e, kiprik yaptım yani. Uzun durması için yaprağın. Tekrar iki kere doladım. Yine bir, iki, üç seferde çıktım ve trabzan ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip halkaya sık iğne ile kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. iki kere doladım. Halkaya bir, iki, üç seferde çıktım. Bir trabzan yaptık. Tekrar üç kere doladım bu sefer. Ortadakiler uzun yani. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir çekip kiprik yaptım. Üzerini iki kere doladım. iki sefer, üç seferde çıktım. iki kere doladım, üç seferde çıktım. Ortadakilerini de üç kere doladım, dört, dört seferde çıktım. Ee, uzun uzun trabzanlar ördüm yani. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tekrar halkaya, çiçeği yaprakların dibine sık iğne ile kapattım. Bir tane daha yapalım. Sık iğne. Bu şekilde yapraklarımız hazır. Bundan da iki tane olacak. Bu şekilde bir, iki tane bu şekilde yapraklarını hazırlayalım. Şimdi tamamlanma aşamalarına geçelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Böyle bardak altlığı yaptık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.